Bu sabah bulaşık makinesini boşaltırken neredeyse hiç kıpırdamadım ve şey, evet, sanki lastik bir bant dönüyormuş gibi sadece tık sesi çıkardı ve bu sabah gerçekten çok kötü bir ağrı oldu. Henüz herhangi bir ilaç almadım, bu yüzden herhangi bir ilaç kullanmadan bunun ne işe yaradığını görmek ilginç olacak, bunu görmek güzel olacak. Gerçekten mecbur kalmadıkça hap almayı pek sevmiyorum. Yani evet. Sanırım bunu kullanmadan önce ağrımın on üzerinden sekiz veya dokuz olduğunu söylerdim. Biliyor musun, ben, ben oldukça, şey, ben, ben çok rahatsızdım. Ve şimdi bunu kullandıktan sonra ağrının üçe kadar düştüğünü söyleyebilirim. Yani evet, kendimi çok daha rahat hissediyorum ve biliyorsun, daha önce kesinlikle günü atlatmakta zorlanacağımı düşünüyordum ama şimdi o hareket kabiliyetimi geri kazandığımı hissediyorum. Yani daha rahat bir şekilde yürüyüşe çıkabiliyorum ve gerçekten günümü sürdürebiliyorum.